Merhabalar, ben Doktor Batuhan. Bugün sizlere engellilerde fiziksel hareket danışmanlığı konusundaki sunumu gerçekleştireceğim. Sunum hedefimiz fiziksel hareket ve egzersiz tanımlarını yapabilmek, engellilerde fiziksel aktivite esaslarını açıklayabilme, görme, işitme, zihinsel ve bedensel engellilere dair fiziksel aktiviteler hakkında bilgi verebilmektir. Fiziksel aktivite günlük yaşam içerisinde iskelet kasları kullanılarak yapılan her türlü aktiviteye verilen isimdir. Egzersiz ise belli bir amaç doğrultusunda düzenli, planlanmış ve tekrarlı fiziksel aktivitelere verilen isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Egzersizlerin alt başlıklarına baktığımızda dayanıklılık egzersizleri herhangi bir fiziksel aktivitenin daha uzun süre yorulmadan yapılabilmesini sağlayan etkinliklere verilen isimdir. Yürüme, yüzme, tenis tarzı sporlar bu konuya örnek olarak verilebilirken, kuvvet egzersizleri kasın güçlü bir şekilde kasılmasını ve kuvvet arttırıcı aktivitelere örnek olarak verilebilir. Bu kuvvet egzersizlerine mekik çekmek, şınav çekmek, çanta taşımak gibi hareketleri örnek olarak gösterebiliriz. Esneklik egzersizleri eklemlerin daha geniş açıda hareket edebilmesini sağlayan egzersizler olarak karşımıza çıkıp yoga ve pilatesi örnek olarak verebileceğimiz. Denge egzersizleri ise bedenimizin düşmeden durabilme yeteneğini ve daha düzgün hareket etme yeteneğini artıran egzersizlere verilen isimdir. Kas kuvvetini, esnekliğini ve dayanıklılığını geliştiren egzersizler doğal olarak dengeyi de olumlu etkileyecektir. Ülkemizde hareketlilik konusundaki genel verilere baktığımızda ne yazık ki yeterli ölçüde fiziksel aktivite yapılmadığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Genel toplumumuzdaki bu duruma ek olarak herhangi bir aktivite kısıtlaması olabilen engelli bireylerimizde hareketsizliğin yol açtığı biyopsikososyal bütünlüğü etkileyen birçok kronik hastalık yükü de bizimle karşı karşıya olduğumuz sorunların içindedir. Bu nedenle günlük yaşamın içine fiziksel aktivitenin adapte edilmesi ve bu davranış değişikliğinin yaşam biçimine dönüştürülmesi oldukça büyük bir önem arz etmektedir. Hareketsiz bir yaşamı hayatı boyunca sürdüren bireylerde fiziksel aktiviteye öncelikle kısa sürelerde başlanmalı ve sonrasında dereceli olarak ilerlenmelidir. Engelin alt başlıklarına göre fiziksel aktiviteyi ele aldığımızda görme engelli bireylerin görsel uyaranlarının yetersiz olması nedeniyle motor gelişimde de bir gecikme söz konusudur. Bu nedenle fiziksel aktivite doğal olarak daha azdır.
O yüzden ilk önce günde en az 10 dakika olmak üzere fiziksel aktiviteye başlanarak zamanla 60 dakikaya tamamlanmalı. Böylece motor gelişimi konusunda anlamlı ve amaçlı aktivitelere tam katılımları sağlanmalıdır. Tam kör bireylerde fizyolojik enerjini harcamaya bağlı olarak, harcayamamaya bağlı olarak tikler karşımıza çıkmaktadır. Uygulanacak olan anlamlı fiziksel hareketler tikleri azaltacağı için belli bir süre geçtikten sonra fiziksel aktivitenin süresi ve şiddeti de arttırılabilir. İşitme kaybı olan bireylerde ya da işitme cihazı kullanan tam işitme kaybı olan bireylerde spor ve fiziksel aktivite planlanırken engel düzeylerine uygun olan etkinlikler hayatlarını kolaylaştıracak şekilde sunulmalıdır. Işıklı panolar, resimli kartlar ya da işaret dilinin kullanımı ve bu şekilde aerobik ve denge egzersizlerine katılımların sağlanması oldukça önemlidir. Görme engellilerin tıpkı işitme engellilerde olduğu gibi uygun etkinliklere yönlendirilmesi sürecinde spor alanlarının mimari düzenlenmesi, kask, kılavuz ip kullanılması, yardımcı refakati, ortamın tanıtılarak çeşitli sivri objelerden, sert köşelerden korunmuş bir yapının içine engelli bireyin spora yönlendirilmesi, Braille alfabesiyle çeşitli yazılı materyaller oluşturulması fiziksel aktiviteyi kolaylaştırmak açısından oldukça önemlidir. Yansıda çeşitli yaş gruplarına ve görme düzeyine göre bireyin yönlendirilebileceği çeşitli egzersizler ve hareketler yansıda görülmektedir. Zihinsel engellilere geldiğimizde bu bireylerde sedanter yaşam oldukça yaygındır. Bu nedenle hem kronik hastalık yükünü aynı zamanda da gelişim defektleri nedeniyle karşımıza çıkabilecek kemik eklem problemleri, ayrıca hastalığın getirdiği sosyal yükten kaynaklı da depresyonun önüne geçilmesi oldukça önemlidir. Egzersiz şiddeti günde en az 60 dakika, yetişkinlerde 150 dakika, orta şiddetli, özellikle aerobik olan fiziksel aktiviteler şeklinde kurgulanmalıdır. Zihinsel engelli bireylerde fiziksel aktivite planlanırken duysal ihtiyaçlarına ve gelişim düzeylerine uyarlanmış aktiviteler planlanmalıdır. Ayrıca nörolojik defektlerden kaynaklı nöbet tablosu sık karşılaşılabilen bir durum olduğu için nöbet kontrolü için ilaç kullanan engellilerde Boks, futbol, su altı yüzme gibi sporlardan kaçınılmalı. Ayrıca temas sporu gerektiren bireyin güvenliği için de bu etkinlikleri yaparken gözlem altında tutulması oldukça önemlidir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Down sendromlu bireylerde eklemlerde aşırı esneklik olabileceği için egzersizlerden, bu nevi esneklik egzersizlerinden kaçınılmalıdır. Konjenital kalp hastalığı ya da atlantoaksiyel instabilitesi olan bireylerde ilgili uzmanlar eşliğinde fiziksel aktivite planlanmalı ve onların fiziksel, zihinsel engel durumlarına göre süreç tekrardan inşa edilmelidir. Burada zihinsel engelli bireyler için önerilen fiziksel aktiviteleri yansıda görmektesiniz. Bedensel engellilerde de mimari engellerden ve uzuv kaybı sonucunda bu sürecin önüne geçilmesi gereken bilgi eksikliği nedeniyle olmaması gereken bir performans geriliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu durum bireyin daha fiziksel aktivitesinin düşük olmasına yol açıyor. Ek sağlık problemlerin görülmesine neden oluyor ve bizim de doğal olarak fiziksel aktivite ve esenlik planlamasında bu sürecin önüne geçecek bir plan yapmamız gerektiğini bizlere gösteriyor. O yüzden engelli bireylerin bedensel engeline göre yapmakta olduğu fiziksel aktiviteleri tespit etmeliyiz. Ardından tıpkı diğer engellerde olduğu gibi fiziksel aktiviteye başlamadan önce ilgili sağlık personelinden yapılabileceği süre, fiziksel aktiviteler ve bunların şiddeti konusunda bir hedef belirleyip ardından kademeli olarak başlayıp daha sunumumuzun önceki bölümlerinde bahsettiğimiz sürelere yavaş yavaş yakınlaştırarak devam etmemiz gerekmektedir. Yansının önceki konularından farklı olarak uzuv kaybı bulunan bedensel engellilerimizin kardiyak yükünün de vücut bütünlüğünün bozulması nedeniyle farklı olmasından kaynaklı kalp hızının aşırı artıp nefes nefese kalmasıyla karşılaşacak süreçlerde ek olarak özen gösterilmesi gerekmektedir. Ayrıca ortez, protez ya da yardımcı cihaz kullanan bireylerde bunların kendisine ya da o alete zarar vermeyecek dozda fiziksel aktiviteyi planlayarak devam edilmesi gerekmektedir. Bedensel engelli bireylerde haftada 3 gün, günde en az 30 dakika orta şiddet ya da 20 dakika yüksek şiddette aktivite yapılmalıdır. Örneğin etkinlik dozuna göre günde 20, 30-40 dakika tekerlekli sandalye kullanılması orta şiddetli fiziksel aktivite kabul edilirken aynı tekerlekli sandalyeyle basketbol oynamak yüksek şiddetli aktivite olarak kabul edilmelidir. Burada çeşitli yaş aralıklarına göre yapılabilecek aktiviteleri yansıda görmektesiniz. Kaynakçam da burada mevcuttur.
Faydalı bir sunum olduğunu temenni edip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.